Korkmana gerek yok. Sadece dikkatli olacağız. Ben senin annenim, sen de Turna'sın. Hadi gel bakalım.
Alo. Seni 5 dakika sonra arayayım mı? Tamam söyle hadi. Nasıl bulamıyorsunuz ya?
Abla? Anne! Zeynep ablam geldi.
Merhaba.
Merhaba ne kızım? Ben geldim desene.
Ben geldim.
Hoş geldin. Hoş geldin. Canım.
Turna. Kızım.
Kızım mı dedin?
Ah, Cahide Hanım yemeği. Ah Zeynep Hanım, hoş geldiniz.
Asiye bizi yalnız bırak. Sen de çocuğu al bahçeye çık.
Gel Turnacığım.
Hadi çık bahçeye Duru teyzenle, gelirim ben de.
Kedileri sever misin? Gel bak, bizim bahçede çok güzel kediler var.
Gel.